Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tığ birleşimlerine geldik. Tığlar genel olarak güzel görünüyor. Kalem kalınlığımız belki burada çıkartırken biraz büyütmüşümdür. Ondan dolayıdır ama bir, bir buçuk milimi geçmesin. Eğer kalınlaşmışsa birazcık böyle kenarlarından e, alabilirsiniz kalem genişliğini. Tığ elif birleşimimiz güzel. E, şu çıktıya göre biraz sadece dik. Belki sola şu yatıklık işini burada daha iyi halledebiliriz. Bunlarda da biraz böyle dik. Lambda tam tersi bir yöne yatık olmuş mesela. Şunların duruşları iyi. Eğimleri de iyi onların. Evet, bu da güzel. Şu birleşim yerini daha ince tutabilirsiniz. Hani bu harfi şurası incelerek orayla birleşsin. T harfi, B harfi gayet iyi burada. Şu tırnak bu kadar belirgin olmasın sadece. Bunun dışında B'nin büyüklüğü de iyi. Eğimi de güzel. Cim harfinin şurada bir problem var. Ee, başka kitaplarda farklı gösterilebilir ama Halim Efendi'nin meşkinde şurası biraz böyle hafif kavisli ve satıra paralel. Şurası aşağıya inmesin ve düz olmasın. Hani e, oradan kopartılmış haliyle şöyle bir görüntüsünün olması lazım. Birleşimden bağımsız olarak hani şuranın duruşunu göstermek için söylüyorum. Bakın satıra paralel ve iki noktada genişliğinde olsun. Çok güzel olmuş bunlar. Dalda, ra'da çok iyi olmuş. Harika. Elinize sağlık. Sin eğimi, genişliği bu da gayet güzel. Şurayı yukarıya kadar çıkartalım. Aynı hizada olsun. Çok aşağıda kalmasın. Bu biraz düz. Bakın şunun eğimi güzel. Böyle aşağıya doğru gelsin biraz. Buralarda biraz gözleri küçülmüş ama e, idare eder. Bir de şu sat birazcık daha sanki yukarıdan başlasa daha iyi olur. Şunu kastediyorum. T harfini yaptık. Sada geçiş için böyle bir yukarıya doğru dönüş yapıyoruz. Şu tırnağın ucundan sat harfini yapmaya başlayalım. Şu altındaki bu boşluğun bir girintinin olması lazım. Yani tığ'ın oturduğu satırla sadın oturduğu satır aynı yerde olmasın.
Evet, güzel. Burada ayın e, şu duruşunun birazcık geriye doğru gelmesi lazım. E, T harfi yine burada gayet başarılı. Elinize sağlık. Şimdi ayını yaparken dikkat etmemiz gereken bir şey var. Onu şurada tarif etmeye çalışayım. T'dan ayına geçerken yine böyle biraz yukarıya doğru incelerek, tam kalem kalınlığında değil, ayının başını yapmak için yukarıya doğru dönüyoruz. Sonra ayın başını yaptıktan sonra gövdesini yaparken biraz geriye doğru gitmesi lazım. Yani şöyle bir duruşunun olması lazım. Ayının başıyla gövdesi arasında şöyle bir noktalık bir fark oluşur. Bir de bu yukarıya dönüşünüzü incelterek yaparsanız ayın başı da orada çok iri ve kalınca çıkmaz. Biraz küçük olmuş bunlar kalem kalınlığınıza göre. F'nin gözünü şöyle birazcık yan duruşunu belli edelim. Şöyle bir duruşu olsun F'nin. Evet, kaf harfinin baş kısmı güzel. Burası dediğim gibi biraz küçük kalmış. Çanak kısmı biraz küçük kalmış. Biraz iki nokta içeriden sığacak kadar olsun. <clears throat> Evet, başta da söylediğim gibi bunlar birazcık sola meyilli olsun. Dik ya da sağa doğru değil. Tam tersi sola meyilli olmalı. Bunun dışında güzel. Birazcık sadece kaleminize göre yarım nokta daha büyürse daha güzel olur. Bunlar böyle evet birbirine paralel olmalı. Bir de özellikle yan yana gelen dik harflerin birbirlerine paralel duruşu çok daha önemli. Bunun elifini yaparken aynı şekilde kefle de yani paralelde olması lazım. Lam çok güzel. Mim gayet güzel. Mim geçişi, bunların kuyrukları falan. <clears throat> Sola eğimli olması gerekiyordu. Sadece onu söylemiştim. Bu çanaklar da güzel. Şu nun, şın, dat harfinin bu kuyruk kısımlarında şu ikinci kısım bir ile hemen hemen eşitlensin. Çok aşağıda kalmasın.
Birazcık burası aşağıda kalıyor. Şu ikinci kısmı birazcık daha yukarıya gidebilir. Vav'ın kuyruk kısmı güzel olmuş. T burada küçük. Bir de vav'ın tepe noktası böyle geriye yatık gibi duruyor. Harf böyle genel bir uzaktan baktığınızda harf böyle geriye yaslanmış gibi bir duruşu var. Birazcık onun tam tersi başını öne eğmiş bir duruşunun olması gerekiyor. Onu sağlayacak şey de şu hareketi yaptığımızda tepe noktasını daha önde tutup geriye doğru bakın. Şu kuyruğu bırakmak için tırnağı daha doğrusu biraz geriye doğru hareketle vav'ın baş kısmını tamamlayalım. <clears throat> Şu tepe noktasını dediğim gibi harfin solundan sağından birer çizgi çektiğimizde tepedeki nokta zirve noktası öne yakın olursa bu harf geriye yaslanmış gibi değil, daha doğrusu olan başını öne eğmiş bir duruş gösterir. Bunu sağlayan şey tepe noktası. Evet, bu da T H. H'yi daha düz ve sert bir çizgiyle yapalım. Bu gayet güzel. Bu biraz küçük olmuş. Bu birleşimde bu H biraz satırın altına da düşebilir. Şöyle yaparsak düzeliyor. Buralardaki tığlar ve büyüklükleri gayet iyi. Bu da güzel. Bunlar birazcık küçük gene e, kaleme göre ama şekilleri doğru. Tığ da küçük, bu da küçük. Tığ'dan Y'ye geçişteki ayrıntılar kaybolmuş birazcık. İşte o küçüklükten de kaynaklı. T harfini yaptıktan sonra küçük bir tırnak bırakıp Y'nin de ilk kısmını yaptıktan sonra bunun çanak kısmını yapıyoruz. Yine sola meyilli olsun. Düz değil diğer çanaklarda olduğu gibi. Keşide de biraz küçük kalmış. Birazcık daha uzatabiliriz. Çok kısa ve küçük keşideler de güzel görünmez. Kavislerini dengeli bir şekilde olduktan sonra böyle uzatabiliriz. Güzel olmuş. Elinize sağlık. Dediğim gibi eliniz oturuyor artık. Kaleme, kağıda, mürekkebe alışma sürecinizi de inşallah tamamlamış gibi görünüyorsunuz. Bundan sonra daha da dikkat etmeniz gereken şey mutlaka işte istikrarlı bir şekilde her gün çalışmaya gayret etmek gerekiyor. Bu işin en önemli formülü bu. Her gün bir şekilde bir harf için bile olsa kalemi elinize alıp yazarsanız, meşk ederseniz inşallah bu elinizin bu alışkanlığı da sürer. Sonrası da tabii her harfi dikkatlice inceleyerek her derste Bol bol yazmak. Evet, bundan sonraki birleşimlerimiz ayın harfi ama ben bu ders için de bir aferin yazı vereceğim. Böyle bir hatırası kalır çünkü güzel olmuş. Yani şu Ra harfini falan şu şekilde yapmış olmanız gayet güzel. Çok zorlayan harflerdendir özellikle yeni başlayanları. Gayet güzel olmuş. Evet, ayın birleşimlerimiz bundan sonraki dersimiz. Kendi kalemim birazcık sizin yazınızla aynı ölçüde olsun diye biraz kalın bir kalem ama bununla başladık. Bununla yazı vereyim. Yine şöyle üç harekette yapıyoruz. Hani bunu tabii tek seferde de ilerledikçe yapabilirsiniz ama göstermek ve tarif etmek için üç harekette. Birincisi satıra paralel, hatta hafif yukarıya doğru bir noktalık böyle bir çizgi ve sonrasında küçük bir tırnak bırakıyoruz. Sonra ayının ikinci kısmı ve alt kısmı. Yine bu alt kısmı bakın satırda bir nokta eğimlidir. Gözün içerisi çok büyümeyecek. Ayının kaşıyla alt ağzı arasında da böyle e, önde olması gerekiyor alt ağzının. Böyle bir fark oluşur. Dediğim gibi bunları üç harekette yaparsanız başlangıç için daha belki kolay öğrenirsiniz ama sonrası için tabi Rika biliyorsunuz el yazısı. Seri yazmayı sağlamak için icat edilmiş bir yazı. Sonra sonra bunların hepsini tek seferde yapabilirsiniz ama başlangıç için böyle üç kademede ve üç aşamada yapmaya çalışabilirsiniz. Şu alt ağzının eğimine dikkat edelim. Genelde orada hata olur. Ve üst kaşı ile alt ağız arasındaki farka. Bir de bu ilk hareketimizi genelde hani yukarıya doğru değil de tam tersi işte şöyle yapılır. Böyle değildir. Böyle olursa bu gözün içerisindeki duruşu düzeltemiyoruz. Düz, satıra paralel ve küçük bir tırnak bırakarak, hatta hafif dediğim gibi birazcık yukarıya doğru. Çanakları birazcık daha kavisli yapabilirsiniz. Sinsat çanaklarının eğimlerini falan güzel buldum ama bazıları böyle biraz düz kalmıştı. Bakın şundaki gibi. Bu daha iyi.
Bir önceki dersteki ikazlar aynı şekilde yeni harfler içinde geçerli. Bunlar çünkü artık birbirlerini tekrar eden birleşimler. Sadece baştaki harf değişiyor. Yani ayın T yerine ayın var. Ayının nasıl yapıldığını kavradıktan sonra artık geri kalan birleşimdeki harfler hemen hemen hepsi aynı. Evet, ayın da sat birleşimlerinde söylediğim gibi ayının gövde kısmı ile baş kısmı arasında şöyle bir yan bir duruşunda olması lazım. F harfini de göstereyim. Geri kalan kısmını inşallah siz tamamını yazarsınız. Ayın harfleri ve ayın birleşimlerimiz bu şekilde. Allah'a emanet olun.